Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Er-Rezzak, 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 Er-Rezzak. Er-Rezzak demek rızık veren demek. Rızkı Allah verir. Kullar, kullar sadece vesiledir. Ama bazı bazı din suistimalcılar Müslüman kılığına bürünmüş, Müslümanım diye geçinen, elhamdülillah Müslümanım diye geçinen bir Fatiha okumasını bilmez ama insanların hakkını yemeyi bilirler. Ula bizi yaradan, bizi yoktan var eden Rabbimiz diyor ki kul hakkıyla gelme. Hak sahibi hakkını helal etmediği sürece kul hakkıyla yanıma gelme. Rabbim ezelden ebede herkesin rızkını tayin etmiştir. Ne eksik ne fazla. Yahu siz siz nasıl bir insansınız ya? Siz aynı yan köylüsünüz ya. Sincikli öbürü neydi? Haymanalı mı Sincikli mi? La siz hepiniz aynısınız lan. Hepiniz aynısınız lan. Kaç tanenizde çalıştım? Kaç taneniz paramı yediniz lan? La, la yiyebilir misiniz? La isterseniz daha geleyim de daha çalışayım size daha vereyim. Ha? İstiyorsunuz daha, daha gelip çalışayım yine şey yapmayın. Ulan ne yapayım, sizin boğazınıza mı yapışayım? Siz tükürülmeye değmeyecek mahluklarsınız ya. Gerçekten tükürülmeye bir hayvan, benim iki tane kuşum, o kuşların kadar sizin bir şeyiniz yok lan. Rabbim sizi bildiği gibi yapsın. Yok kamyonlar, yok şeyler. La aldığınız şeyleri alın terinizden alın. Alın, alın terinizden. Faizden değil. Haram parayla değil. Ondan sonra, ondan sonra benim diyorsunuz. La sizin ciğeriniz beş kuruş etmiyor hiçbiriniz.